Yardımcım,
Tamam. Bu ne kadar ayrı bir saat?
Sayın Memur Sen Genel Başkanım, Sayın Toç Birsen Genel Başkanım, Sayın Eğitim Bir Sen Genel Başkan Vekilim, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler.
Kere abi. Ha. Tamam. Ya şey nerede? Fön makinesi nasıl? Bunun özelliği yok mu?
Erdemli Yöneticiler Akademimizin mutat olarak düzenlemiş olduğu Akademi Sohbetleri programına hoş geldiniz. Programımızın bu akşamki konuğu Memur Sen Genel Başkanımız Sayın Ahmet Gündoğdu. Kendilerini huzurlarınıza davet etmeden evvel kısaca özgeçmişlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Gümüşhane'nin Kürtün ilçesine bağlı Söğüteli köyünde 1961 yılında dünyaya geldi. İlk öğrenimini köyünde, Erdemli İmam Hatip Lisesi'nde başladığı orta öğrenimini de Giresun İmam Hatip Lisesi'nde tamamladı. 1987 yılında Konya Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun olan Gündoğdu, uzun yıllar Bakırköy Ticaret Lisesi'nde öğretmenlik yaptı. 1992'de Memur Sen Kurucu Genel Başkanı merhum Mehmet Akif İnan'ın davetiyle Eğitim Bir Sen Bakırköy İlçe Temsilciliğini kurup ilçe başkanlığıyla sendikacılığa başlayan Gündoğdu, 1996-2002 yılları arasında sırasıyla İstanbul Şube Sekreterliği, Marmara Bölge Başkan Yardımcılığı, Genel Araştırma ve Dış İlişkiler Sekreterliği ve Genel Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulundu. Ahmet Gündoğdu, Kasım 2002 tarihinde seçildiği Eğitim Bir Sen Genel Başkanlığı ve Nisan 2008 tarihinde seçildiği Memur Sen Genel Başkanlığı görevini sürdürmektedir. Gündoğdu, Memur Sen Genel Başkanlığı'nın yanı sıra 2009 yılından bu yana Kamu Görevlileri Sendikaları Heyet Başkanlığı görevini de yürütmektedir. Kısaca özgeçmişlerini bahsettiğim Sayın Konuşmacı Genel Başkanımız Ahmet Gündoğdu'yu Maarif Politikaları, Maarif Şuraları ve Yeniden Büyük Türkiye adlı konferanslarını vermek üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Değerli dostlar, hoş geldiniz, hoş bulduk. Ben EYAD'ın konferansına davet edilmiştim. Erdemli Yöneticiler Derneği'nin konferansına geleceğimi zannediyordum ama aşağı giriş kapısından yukarıya kadar hep yolda merhabalaştıklarımız Eğitim Bir Sen, Diyanet Sen, Sağlık Sen, Toş Bir Sen, Memur Sen üyeleri farklı bir yere gelmemişim, onu anladım. Maarif politikalarımız, Maarif şuraları ve yeniden Büyük Türkiye. Konu bir eğitim konusu gibi gözükse de esasen eski Türkiye, yeni Türkiye ve yeniden Büyük Türkiye kavramlarını tahlil ederek başlamakta fayda görüyorum. 3 Selçuklu Devleti, bir Osmanlı Devleti, ecdadın tüm sıkıntılara rağmen bıraktığı muhteşem miras ve ilk meclis, sonra 21 Anayasası. Bunlar millete dayanan, milletin %100 içinde bulunduğu, milletin kabul ettiği bir gelişme ve yeniden bir başlangıç. Ancak 24 Anayasasıyla millete sırtını dönmeye başlayan yaklaşım, tek parti dönemleri, milli şevk dönemi, ezanın 18 yıl Arapça zannedilerek Türkçe okutulması, Arapçadan uzaklaştırılması, camilerin ahır yapılması ve bütün bunları kabullenmeyen bir millet gerçeği, öncesinde Batılılaşma adı altında Abdullah Cevdet'in yaptığı teklifler ve o teklifleri aratmayacak felsefi arayışlar ve 60 darbesi, 61 Anayasası. 60 darbesi de dahil, 60 darbesine kadar bu darbe de dahil, eğitim başta olmak üzere her şeyi tehdit eden yaklaşımları içeriyor. Ama bu tehditler Genelde yürütmeye dayanıyor. Hani bugün de hepimizin bildiği yasama, yürütme, yargı, kuvvetler ayrılığı ilkesi dediğimiz üç ayrı ilkeden 60 darbesine kadar yürütme eliyle bu yapılıyor. Ama 61 anayasasını yapanlar, sözde bilim adamlarından siparişini alanlar bilinçli bir kurguya geçiyor. Artık anayasal kurumlar oluşturarak milleti dayağı hak ettiğinde tırnak içerisinde dövme yetkisi. Bu o güne kadar anayasada var olan hakimiyet bilakayt şart milletindir ve bu meclis eliyle yürütülür sözünü Mustafa Kemal Atatürk'ün belli kurumlar eliyle yürütülüre döndürülerek başlatılıyor. Artık kaygılanmaya gerek yok, yürütmenin sıkıntıya girmesine gerek yok. Anayasal kurumlar eliyle de bunu yapmak mümkün. 20 civarında anayasal kurum var. Bunlar aslında her birisi milletten yetki alan hükümetlerin yetkisiz ortaklarıdır. Milletten yetki almayan ortaklarıdır. Yani bunun anlamı millet kimi seçerse seçsin, sahaya çıkıp milletten oy isteyip, dayak yiyip, meclise gelip, yemin edip icraata başlayacak olanlar ayrıca onlarca ortakla koalisyon halinde olacağını bilmek zorundadır. Şu arkadaşımız bürokrasinin içinden geliyor, öyle görüyorum. Yani Türkiye'nin en küçük Gümüşhane, Bayburt, Ardahan, Kilis illeri ve en az çalışanın olduğu Kültür Bakanlığı, işte 15 çalışanın olduğu illerimiz var. 15 çalışanın il müdürünü atamada da bu millete güvenmeyen, milleti seçtiklerine güvenmeyen sıralama esas alınmıştır. Yani bakan imzalar, başbakan ya bakan yanlış adamsa başbakan bunu sağlama alır, ya başbakan da yanlışsa Cumhurbaşkanı, üçlü kararnamedir adı, ya Cumhurbaşkanı da yanlışsa bu sefer yargı devreye girer, yargı yanlış yapılmışsa haddi bildirir. Bu milli eğitimde düne kadar hep böyle olmuştur. Geçmişte hiç atama yönetmeliği olmayan süreçlerden var olan bütün yönetmeliklerin iptalinin 2007-2008'e kadar bile yaşandığı bir Türkiye. Bunu niçin söylüyorum? Anayasada tanımı demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olarak belirlenen, esasında Demokratikleşme, demokratik eğitim sistemini beraberinde getirmesi lazım. Hukuk, eğitimde ve her yerde hukuk devleti olması lazım. Sosyal devlet eşit yurttaşlığı beraberinde getirmesi lazım. Ama bu dört kavramın içerisinde tanımsız bir laiklik var ki bilinçli olarak tanımı yapılmamıştır. Bunun için söylüyorum, yeni Türkiye yolculuğunda eğitim sisteminin önünü kesen korkulardan birisi demokratikleşememe, ikincisi inanç hürriyetini tanımama, üçüncüsü de etnisite üzerinden, ırk üzerinden ayrışmaya giderek, kafatasçılığa giderek devlet eliyle kafatasçılığın yapıldığı üç önemli sorun. Bu üç sorunu çözmeden, bu üç sorunun önündeki engelleri kaldırmadan zaten eğitimden de demokrasiden de bahsetmek mümkün değil. Laikliğin doğduğu yer Fransa. Fransa'da laiklik dinle bilimin kavgasından neşet etmiştir, doğmuştur. Din orijinalliğini kaybedip vahye dayalı olmaktan insanlar eliyle çıkarılınca bilimin de karşıtı haline gelmiş. Bunun üzerine laiklik ihdas edilmiş ama ihdas edildiği yerdeki laiklik ateistin ateistliğinin, dindarın dindarlığının teminatı olan bir laiklik. Uygulaması bu. Tanımı tanımsızlığına çok girmeyelim. Biz mevzuatları çok yazarız ama uymama gibi de bir yaklaşımımız vardır. Örneğin İngiltere'nin yazılı bir anayasası yoktur ama bütün İngiliz vatandaşlarının hemfikir olduğu doğuştan gelen haklarla ilgili İngiliz anayasası vardır. Bizde anayasada yazılsa bile anayasanın bir başka maddesiyle ihlal etme yetkisinin devlet ya da devlet erkinde olduğu, devlette ya da devlet erkinde olduğu acabalı ancaklı mevzuatlar vardır. Hala anayasa bundan tam manasıyla temizlenebilmiş değildir. Başlangıç bölümü ve devrim kanunları, 74. maddedeki devrim kanunları ortada da laiklik, üçünü bir araya getirdiğiniz zaman uygulayıcılara göre değişen keyfiyet hala mevcuttur. Evet, anayasanın geçici 15. maddesi kalkmıştır. Darbeleri, cumhuru kollama görevini askere veren 35. madde İç Hizmet Kanunu kalkmıştır. Emasya Protokolü kalkmıştır. Ama hala bu anayasanın bayağı bir bölümü meşruiyete tam manasıyla dayanmayan, darbecilerin korkusuna dayanan maddeleri bünyesinde bulundurmaktadır.
Burada bu kaygılar içerisinde 60 darbesi ve 61 Anayasası'ndan sonra başlayan bu anayasal kurumlar eliyle milleti gerektiğinde değersizleştirme, göbeğini kaşıyan adamlar ilan etme, onlara itaat eden varlıklar haline getirme, rüya görmelerini engelleme, geleceğe yönelik uzun süreli projeler hazırlayamamasını sağlama gibi yaklaşımların birinci alanı maarif politikaları oldu.